Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün ee, bir duyuru yapmak istiyorum size. Artık Windows'tan da videolar gelebilir. Daha da, gelecek daha doğrusu. Bakın. Hatta bilgisayarım burada. Ee, videolarımı inşallah bununla çekeceğim. Nasip, Allah nasip ederse.
N V D A menü.
İçine Aylin, İpek, Eloquence, ee, Barış'la Ceren'i kurmuştum.
Tercihler alt menü T. Araçlar alt menü R.
Ee, başka e, iki nokta ikiyi kuramadım maalesef. bir nokta biri de kuramadım. bir nokta bir kurdum pardon. iki nokta ikiyi kuramadım. Ee, çünkü benim bilgisayarımda niyeyse iki bin yirmi bir versiyonu, yani en son sürüm. Hatta bakalım.
A, yardım alt menü A. Kullan ek ekle hakkında.
Hatta şuradan bir sürümüme bakayım N V D A'nın.
N V D A hakkında iletişim kutusu No Visual Desktop Access. N V D A sürüm yirmi yirmi bir üç.
Bakın iki bin yirmi bir nokta üç.
N V D A geniş.
Ee, şimdi
N V
ben iki nokta iki kuramıyorum çünkü eklenti uyumsuz diyor.
Tercihler ayarlar.
Şimdi bu duydum, duymuş olduğunuz Aylin Compact sesi.
N V D A konuşma iki bölü otuz beş.
Bence çok güzel bir ses bu.
Konuşma öz değiş ses.
Yani hepsinden çok güzel bence.
Sente ses seçim kutusu Aylin Türkçe Türkiye kapalı alt E. Kon
Bir videomda anlatmıştım Aylin'in nasıl kurulacağını. Fakat ben lisans yapmadım. Çünkü ee, Ömer Efe Küçük, Minik Kalbim, Muhammed Budak arkadaşlarımız lisans yapmadan kurmuşlar.
Ses perdesi
Bu arada bu Aylin'in ses tonu değişiyor bakın.
altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Diğerlerinin değişmiyor.
H, konuşum, start, stop, p, p, hız, ses, S, D, D, I, K, K, B, B, D, T, iptal, U, K, T, konuş, D, S, konuş, hız, sürgü elli altı, H, S, doksan, A, elli.
Hatta göstereyim.
H, konuşucu, P, S, kompakt, ses per, N V D A genişletilmiş, N V, tercih ayarlar, N, konu, D, hız, sürgü elli, ses per, S, A, elli. N V D A genişletilmiş.
Ben Aylin Compact'ı kullanıyorum. Çünkü en güzeli o gibi geliyor bana. Bence çok güzel.
Diğer kaliteleri de güzel ama ben Aylin Compact'ı tercih ediyorum. Ee, şimdi size bilgisayarımdaki sentezleyicileri göstermek istiyorum.
N V T ayarlar, N konuşma, konuşma özellik, S, Windows, S, Sessiz.
Bakın. Sessiz var.
Windows Blanco sesleri.
Tolga.
N V D A ayarları, konuşma, normal konfigürasyon, iletişim kutusu, konuşma özellik sayfası, sentezleyici grup.
Bunu büyük ihtimal biliyorsunuzdur.
Yazı alanı salt okunur çok satırlı S B U dokuz sıfır P T varsayılan renk üzerine varsayılan renk satır bir sola hizalı Windows Encore sesleri. Sentezleyici seçin iletişim kutusu. Nuance Vocalizer beş beş.
<coughs> Aylin'in ses motoru.
N V D A ayarları, konuşma, normal konfigürasyon, iletişim kutusu. Sent Microsoft Speech A P I version beş.
Bunu gösteremeyeceğim çünkü bu hata veriyor. Bakın.
Sentezleyici hatası iletişim kutusu S A P I beş sentezleyicisi yüklenemiyor. Sent Microsoft Speech A P I version dört.
Bunda da Barış'la Ceren var ama bu da hatalı.
Sentezleyici hatası iletişim kutusu S A P I dört sentezleyicisi yüklenemiyor. Sent B M T T S.
Başka? Eloquence T T S yani.
N V D A A Larry. Konu Thorn Ma, Normal Configuration, Letty Thorn M Kutusuk, Didi Thorn Tur, Yazzie Lani Salts and T-Speak N G.
Espik.
Levha ayarları değiştir ses sen yazı alanı salt sen acapela T T S.
İpek.
N V D A ayarları değiştir. Ses, hız, ses, S, D, D, M, K, K, büyük, M, D, S, tam, iptal, U, K, T, konuşma özellik, S, E, I, M, M, nuans, V.
Bu arada
N, ses, N.
eğer N V D A'ya eklenti kurmayı veya N V D A ile ilgili merak ettikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince anlatmaya çalışırım. Ee,
Folder view liste.
bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Panosu, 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 panosu.
Kaydı durdur.